Cenab-ı Allah Efendimiz'e telkin buyurdu. Allahu, Allahu, Allahu Hak, Allahu, Allahu, Allahu Hak, Allahu, Allahu, Allahu Hak. Efendimiz'e emir buyurdu, Sıddık'a telkin etti. Sonra Sıddık ta emretti, bütün Nakşibendi tarikatında ulu şeyh olan zatları, ki 7007'dir bunlar. 7007 zatın ruhaniyetlerini davet etti. Orada hazır oldular. Sıddık onlara telkin etti. Sonra her ulu şeyhin ne kadar etbaı varsa, müritleri olacaksa onların ruhaniyetlerini davet ettiler oraya. Onlar da hazır oldu. Onlara da o şeyhleri telkin etti. Telkin bittikten sonra Efendimiz hareket etti. O Nakşibendilerin hepsi ulu şeyhler. Kendi etbalarıyla Efendimiz'e tabi olup onun hicretine iştirak etmek istediler. İzin verildi de beraber yürüdü o Cem'ul Gafir. Medine-i Münevvere'ye kadar beraber geldi. Nakşibendilerin zerreleri, ruhaniyetleri Efendimiz'den hicret eden kimselerdir her şey. Nereden bellidir bunlar ya? Seyyid-i Alaaddin Buhari Hazretleri sual etti. Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinden. Nakşibendiler nereden bilinir? Nakşilerin meclislerine hazır olan, onların meclislerinde efendim rahat bulan, onların zikirlerini, derslerini çeken, onlara muhabbeti olan kimseler onlardandır. Buraya siz öyle beleş, kuru beleş pilav yemeye, efendim zerde yemeye gelen adam değillersiniz. Zamanevi kuvvet aşlamak için şimdi bir parça kımıldama var da vakit yakın olduğu için cezbet veriyor.
Allahu Ekber.
O cezbetin kuvvetidir. Sizi buraya bir üzerine yığıyor. Sizi artık ne evler alır, ne köyler alır.
Biraz açacak şimdi, şaşıracak başta olanlar. Ne? Nereden geliyor bu kuvvet? Bu kuvvet Allah'ın kuvvetidir. Resulullah'a emanet ettiği kuvvettir. Resulullah'tan Enbiyaullah'a gelen kuvvettir. Onlardan o kudret çeşmeleri olan yerlere açılan kuvvettir. O. Onun için korkma. Şimdi yol veriyor ağır ağır. O çıma mı dersiniz? Çımayı rıhtımdan kaldırdığı vakit gemi ağır ağır açılmaya başlar ama daha şeyler dönmez. Makineler. Şimdi çımayı kaldırdı oradan. 15'inde tamam kaldıracak.
İnşallah.
Şeyin, Şaban-ı Muazzam'ın. Kaldırdı mı seyreylersen gümbürtüyor.
Allah Allah.
Yaklaşıyor şimdi. Onun için Cenab-ı Allah elbette ki bu İslam'ı böyle hakir ve zelil olmak üzere göndermiş değildir. İslam hakir ve zelil değildir. İslam izzetlidir ve şereflidir. Onu tutanların hepsi de öyledir. Gerçi Müslümanların taksirlerinden dolayı kendileri mezellete düçar oldular. Kendi kabahatlarından dolayı. Lakin İslam'a taan edilemez. İslam yücelerdedir. Kimsenin attığı bir şey ona ulaşmaz. Güneşe taş atan kimsenin başına attığı taş düşer. Nişanlar onu. Ve şimdi Nakşi yolu sahibin zamanında tamamıyla meydana çıkar. 40 tarikatın hepsi de <coughs> Nakşi'de dahil olur. Hepsi o hizmete dahil olacaktır. Yollar kavuşa kavuşa, kavuşa kavuşa tek yola gelip oradan yürüyeceklerdir. Nitekim dört mezhep imamları Mehdi Aleyhisselam'ın arkasına tabi olup yürüyecek bir yol olaraktan gidecekler. Hepsi bütün insanlar. O günler yaklaştığı cihetle istidat, yani hazırlık için bu sözü bize söylettiler. Şimdi uyanık olunuz. Uyanık olunuz. Çünkü intikam da geliyor. İslam'a hakaret edenleri hakir edecek intikam da geliyor. Burunları kaftağına kalkıp İslam'ı hor edenlerin horlanacağı devirde Recep-i Şehrullah ile beraber girecektir.
Recep'un acayibun derler. Bir ay, Recep aylarından bir ay içerisinde bir ay gelecektir bir senede ki onda çok acayipler görülecek. Ona benziyor bu seneki Recep. Allah encamını hayır eylesin.
Amin.
Müminlere ferahtır doğan gün.
Amin.
Müjdedir. Her gün bir müjde getirir Müslümanlara, müminlere. Lakin her gün İslam'ı horlayan Müslüman gavurlarına mezellettir ve hakarettir. Müslüman kafiri var mı? Var. Nüfusta Müslüman yazılır, Müslümanı horlayan hepsi Müslüman kafiridir. Onlara mezellet vardır. <coughs> Ümit kapıları da kapanmıştır. Ne yapsalar efendim o mezelletten kurtulamazlar. Ancak Allah'ın ipine sarılırlarsa kurtulurlar. Allah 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 Aziz Allah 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 Kerim Allah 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 Subhanallah Allah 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 Subhanallah. Sultan sensin. Bunlar bizi ya Rabbi İslam'ın sultanını gönder.
Amin.
Bütün Müslümanlara hükmedecek İslam'ın sultanını, İslam'ın şeriatını icra edecek sultanı gönder ya Rabbi. Sultansız şeriat olmaz, batıldır. Her kim sultansız şeriat isterse cahildir, akılsızdır, hiçbir şeyden haberi yok. Onun için şeriat, sultan geldikten sonra şeriat gelir. Sultandan evvel şeriat gelmez. Sultan gelir, şeriatı getirir. O günlere Allah bizi de yetiştirsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala Salli ya Rabbi. Ziyadeten li şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Üstad-ı Mevlana Ölü Müminin El Fatiha.
Fatiha.